Dayı bey, Topağacı'ndaki katı mı almaya gidiyoruz ha?
Yüz görümlü şu top ağacında bir daire istiyorum.
Daire olmazsa kızımı vermem.
Dağılın! Dağıtırım ayağa! Dağıtırım! Oğlum mülayim, amma attın be çocuğum.
Aşk insanı attırır dayıcım. Evlenmek kolay mı? Dayıcım, eridim, kibrit oldum. Bir kibrit de bana çaksana.
Beşiktaşlı mısın?
Ha. Bu işe bir çare bul dayı. Yoksa anamın mezarına bırak beni, bırak da rahat öleyim.
Sus çocuk, sus! Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Ama parasızım. Hey! Züğürtlüğe çare var mı?
Uyuyun bakalım kahve bülbülleri ya.
Süslü Niyazi, aa!
Aa, Süslü Niyazi.
Süslü değil anam, milyoner Niyazi.
Milyoner Niyazi abi, dur Allah sen!
Oğlum o bize yüz vermez, milyoner bir kadınla evlendi.
Tamam kurtulduk dayı. Niyazi Bey'e sen az mı yardım ettin? Kaç defa borç para verdin?
Etmişler ne olmuş Allah Allah.
Ondan borç para isteyelim, ben de o parayla evlenirim.
Aa, isteyelim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya diyorum sana. Çık oradan. Ah, Allah. Kalk ayağa. Ayağa kalk, kalk. Oğlum kibar ol biraz be, kibar ol be oğlum be.
Ay, ay, ne kadar güzel, saray gibi.
Ya sen saray görmedin ya dayak yemedin. Karının parası çok ama aklı yok.
Ay. Dayı balık ister misin?
Onlar süs balıkları aptal.
<laughs> Süslü Niyazi'nin süslü balıkları. <laughs>
Gel yavrum.
Yapma, görecekler.
Kimse görmez anam, gel bakayım sen bana.
Yapma. Ay.
<clears throat> Beyler, sebebi ziyaretinizi öğrenebilir miyim acaba? Ha?
Vay süslü Niyazi vay. Kim öğretti sana bu gazelleri ha?
Niyazi abi, canım, gülüm, şekerim, ah koçum bir tanem, canım abim.
Yavaş oğlum yavaş. Kafan kırılırsa evde kalırsın.
Dikkat etsene sakar herif!
<laughs> Kazma kuyu içine düşersin. <laughs>
Öyle değil oğlum. Kazma kuyuyu, kazarlar kuyunu.
Wow! Wow! Oh. Defolun buradan! Defolun!
Bağırma çocuğa be! Hadi yeğen, gidelim buradan. Burada bize göre iş kalmamış.
Defolun serseriler, defolun! Gidin buradan be!
Mülayim, gel oğlum Mülayim.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim,
Ya gidin! Defolun gel buraya!
Oğlum Mülayim gel buraya.
gitmeyeceğim, gitmeyeceğim işte.
Gel
Gidin buradan!
Dön baba dönelim,
buraya oğlum.
Gidin!
gezmelere gidelim, dön baba dönelim.
Gidin! Karım duyarsa rezil olurum, anlamıyor musunuz?
Hop!
Rezil olurum, gidin! Yapmayın, bırakın beni! Ya gidin!
Ay. Kaçalım, kaçalım, başımız belaya girecek.
Niyazi Bey amca, şey teyze, abla, e, borç para versene.
Kalk oğlum, hadi gidelim.
Ah. Bozuk yok!
Biz bozarız, ekşi bozuk.
Yürü oğlum yürü. Allah bayıldı. Getir buraya Mülayim.
Of, çok hafif pamuk gibi, dört çeki odun çıkar bu kadından.
Of be.
Ay. Öf, öf. Hadi, hadi, kıyma, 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 kıyma. Kuşbaşı, kuşbaşı.
Ah, ne oldu bana, ne oldu? Ay! Ah, neredeyim ben?
Göklerdeyiz sevgilim.
Ah, bunlar kim? Bunlar, bunlar!
Cehennem zabanileri.
Gel karıcığım, seni odana götüreyim. Gel yavrum, gel bebeğim, gel bir tane.
Oh, Allah ne muradınız varsa versin. Allah iki cihanda aziz etsin.
Oo, Niyoş'cum, ne istiyor bu adamlar?
Allah! Öpeyim yengeciğim.
Aa, aa, Niyoş'cum, bana hakaret ediyorlar.
Bana bakın, siz ne zaman gidiyorsunuz?
Ah Süslü Niyazi, buldun milyoner yengeyi bizi garip bırakırsın değil mi? Hiçbir şeycikler demem seni.
Ver birkaç kuruş da sav şunları, yoksa şimdi öleceğim.
Yo, ölmek kolay değil yengeciğim.
Ay. Hadi canım, bırak Allah aşkına.
Komiser baba kızıyor.
Pekala. Al şunu. Al şu parayı da çekip gidin buradan.
Ne bu be, fukaraya sadaka mı veriyorsun?
Ay kolu çıktı kadının.
Bunlar soyguncu galiba. Alo polis!
Yenge bir dakika, bak dinle beni.
Alo polis, polis, polis!
Ben evleneceğim de bize biraz dört yüz beş yüz bin liracık lazım.
Ha, gel karıcığım, gel karıcığım. Gel götüreyim.
Ee, borç, uçlan gidelim. Ee, vallahi borç istiyoruz. Ödeyeceğiz. Gel sen böyle. Tamam yengem.
Görürsün sen.
Ben seni sakinleştireyim birazcık.
Şimdi görürsün gününü.
Gel şöyle. Ay! Ay! Ay!
Be mülayim, gene mi sen? Seni derhal savcılığa sevk edeceğim. Bu gece nezarethanede kalırsın, mahkemeden sonra da cezaevine.
Bütün suç bende be komiser baba. Onun yerine beni tutukla. Dayanamaz bu gariban hapishaneye.
Siz affetseniz de biz davamızdan vazgeçmiyoruz. Evde beş tane doktor var. Ferişçiğim ayılıp bayılıyor.
Niyazi, bu tatlı budalayı bir seferlik affet.
İmkanı yok, ölürüm de affetmem.
Evrak geldi komiser bey.
Ee,
Hı? Oo, merhaba Niyazi.
Ben sizi tanımıyorum.
Nasıl tanımazsın? Seni Kayseri'den Edirne cezaevine biz götürmemiş miydik?
bak Niyazi. Senin gibi iki üç defa hapse girip çıkan bir tövbekar bu işin çilesini daha iyi bilir.
Allah aşkına, Feriha benim hapse girdiğimi duymasın.
Ee, onu da sen bilirsin.
Peki, peki, affettim. Davacı değilim.
Mülayim, öp komiser amcanın elini. Bir daha da uslu duracağına yemin et.
Bak Mülayim, bir daha buraya gelirsen... <laughs> Şuna bak ya!
Ley! La!